Durmak yok. Hadi dolduralım. Yandan damperli kamyon. Pompala. Harika. Pencere ve kapıları ekle. Hadi kirli kısımları yıkayalım. Yandan damperli kamyon. Çok iyi gidiyorsun. Hadi parçaları birleştirelim. Yandan damperli kamyon. Aynen devam. Şimdi doldurmamız gerekiyor. Yandan damperli kamyon. Pompaya bas. Çok iyi gidiyorsun. Duvarları kötü hava şartları için sağlamlaştır. Hadi şu pası temizleyelim. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Hazır. Yaşasın. Hadi parçaları birleştirelim. Sepetli vinç.
Durmak yok. Hadi dolduralım. Sepetli vinç. Pompaya bas. Böyle devam et. Evi boya. Yıkamamız lazım. Sepetli vinç. Yaşasın. Hadi parçaları birleştirelim. Mini forklift. Durmak yok. Önce doldurmamız gerekiyor. Mini forklift. Pompala. Bitti. Bahçeyi hazırla. Hadi makineyi şu pastan kurtaralım. Hadi şu solan renkleri boyayalım. Durmak yok. Çok iyi gidiyorsun. İlk toplamamız gereken şey yandan damperli kamyon. Böyle devam et.
Şimdi doldurmamız gerekiyor. Yandan damperli kan pompaya bas. Harika. Yeşil bitkiler ve çiçek ek. Garajlı harika ev tamamlandı. Gitme zamanı.